Sen oraya atıyorsun coin'i. Adam oradan o senin coin'inden %10 para kazanıyor her Allah'ın günü. Ondan sonra Noise niye artmıyor? Dediğim gibi 7 yıldır NAV şey yapıyorum ben. Benim NAV'dan çıkarttığım coin miktarı, stake miktarı 8000. 8000 tane NAV çıkarttım ben 7 yılda. O kadar coin'im bile yok benim. Yani totalde hani 7 yılda, 6 yılda, 7 yılda işte hatırlamıyorum şeyini. Şu an gözümün önünde benim 7990.5728 adet NAV çıkartmışım. Ama bir zamanlar çok vardı NAV bende. 40, 50, 60 bin tane NAV vardı. Onlardan da hani gelen araba aldım diyorum ya işte öyle. Şimdi o kadar çok NAV yok ama yine açıyorum cüzdanı. Ama burada NAV'a vermiyorsun kardeşler hiç stake ödülü geliri. Ama senin cüzdanında 20-30 milyon NAV var. Binance için. Ondan sonra NAV artmıyor oluyor işte. Ve marketteki birçok coin POS zaten. EOS da POS. Theta'da, işte Phil'de hepsi POS bunların. Neo'da POS. Ve Neo'nun şey yani %5 mi 6 mı? Öyle bir şey. Stake şeyi. Onu da nasıl şey yapıyorsun? Google'da POS coin yazıyorsun abi. Şak diye POS coin çıkartıyor sana. Bu değil. POS coin listesi diye. POS coin holder, POS coin community, POS coin'ler diyelim. Coin Market Cap, Proof of Stake. Olur herhalde. Bakalım. Ha, burada POS coin'leri söylüyor sana. POS. Postları burada sıralıyor. İPhone gideceğim sen. Bak, Cardano'da kaç veriyormuş? %5. Binance kaç veriyormuş Cardano'ya? Var mı burada? Yok. Şuradan bakabilir miyiz? Spot Wallet. Burada Earn var. İşte Flexible diyelim. Gelecek. Kaç veriyormuş? %0.48. 10 kat aşağısını veriyor. Burada zincirde ben %5 alıyorum kardeş. Sen ADA'nı, Cardano'nu Binance'te tutuyorsun. Sana veriyor %0.5. Kendisi kazanıyor %5,5. Ondan sonra ADA niye artmıyor? Marketi nasıl kontrol edebiliyor Binance? Atom %13. Atom kaç veriyormuş? Ona da bakalım. Şöyle bir dakika. Şunları kapatalım. Şunu kapatalım. Şunu da kapatalım. Şuradan Atom diyelim. Cosmos Atom Earn Flexible diyorsun. Şak diye çıkartıyor sana. Birazdan gelecek. %1.2. Atom kaç veriyormuş? %13.
Binance kaç veriyormuş? %1.2. Atom kaç veriyormuş? %13. Sonra CZ Market'i nasıl kontrol ediyor? Acaba nasıl? Dot için az önce ne dedim? %15'ti dedim, 20'ymiş bak. Next 100'e geçiyorsun. Bir dünya coin var burada POS. Bunlar bazılarını açık şey yapmamışlar, yazmamışlar. Okcash varmış %10 veren. Bu CoinMarketCap'teki çoğu coin POS. Artık POS coinler bunlar. Yani cüzdanda tutman yeterli. Ama sana ben senin yani çoğu insan bilmediği için bunu, bu muhabbeti, yani coin'i kendi cüzdanında tutacağından kaynaklı ekstra %5 en az, %10, bazılarında %15 para kazanabileceğini bilmediği için Binance'de bunu lütufmuş gibi, ya sanki coin'de öyle bir özelliği yok coin'in ama bende tutuyorsun diye ben sana ekstra para veriyorum bak tarzında anlatıyor. Sanki Atom %15, 10, 13 vermiyormuş gibi cüzdanında tuttuğunda. Ya sen Atom'u bende tut, ben sana %1 vereceğim ya. Bak ekstra normalde vermiyordum ha. Sana bunu diyor. Sen daha burada boş boş duracağına diyorsun şey Atom. E bari Binance'de Flexible'ı atayım da %1 alayım diyorsun. Oho, meğerse herif arkadan %20 kazanıyor. Ondan sonra da atom nasıl böyle salak salak hareketler yapıyor ya. Atom. Hani 40 dolardan 20 dolara nasıl düştü bu ya? Anlatabiliyor muyum umarım? O yüzden <laughs> özellikle post coinlerinizi arkadaşlar uzun vadeli tutmayı düşündüğün post coinleri cüzdanına çekeceksin. Yani Tezos aldın. Tezos'un ben 50 dolar olmasını bekliyorum. Ben çekmedim hala. Çekeceğim yakında. Burada durmasının alemi yok. Binance'de attım şeye. Cüzdana. Ama bunu da çekeceğim ben yakında. Yavaş yavaş çıkıyorum ben hepsini zaten. Nurçlerim mesela şey ama Tezos'a hani o kadar da güvenemediğimden de kaynaklı da şu an bekleme. Bazı güvendiğim, çok güvendiğim coinler var. Yani işte Nav gibi, Nurç gibi. Yani kendimce yani çok güvendiğim coinler de dursun ya da sevdiğim coinler öyle diyeyim ben. Ama aşık olmuş bu coinlere öyle duruyorlar onlar. Onlar cüzdanda duruyor. Ama Tezos'ta bir gönül bağım bilmem neyim yok yani ya da Waves gibi bir şeyim yok. Tezos'la. Henüz olmadı. Yani o derece holda düşmedim öyle söyleyeyim. O yüzden henüz çekmedim Tezos'ları. Ama mesela Polis'i, Atlas'ı bilmem ne hepsini çektim şeye.
EJX'i çektim. Nuls'u çektim. İşte ONT şeyde stake'te. ONT'ye ne veriyor bu? Ne demek? Ona bakalım. Hay. ONT %10 şey veriyor. %10 mu? %30 mu? ONT çok iyi veriyor hatta. Flexible veriyormuş. %0,1. Ya hiç verme daha iyi ya. Hiç verme daha iyi yani. Yuh anasını satayım. %20-30 falan veriyor bu ONT normal cüzdanda tutarsan. Haftada bana 2000 tane ONT 60 dolarlık şey geliyor. Ya da 20 dolarlık şey geliyor. ONG geliyor. Bunda 2000 tane ONT atsan 0,0001 ONT gelecek sana. Her gün göya. Haftada 0,1 ONT. Bir sent bile değil ya. Haftada 1 sent vermiyor sana. Ben cüzdanda tutarak haftada 20 dolar çıkartıyorum bundan. 2000 ONT'yi. Binance'e tutunca ben 1 dolar bile vermiyor ya. Ondan sonra ONT niye artmıyor? Artmaz abi, niye artsın yani? Yani senin hani 20 dolar kazanacağın şeyde sana hani 1 sent veriyor. 19.9 dolarını alıyor, damplıyor kafana işte. CZ marketi nasıl kontrol edebiliyor? Böyle kontrol ediyor işte. Post coinler üzerinden kontrol ediyor. Çünkü post coinlerin ödüllerini vermiyor kimseye. Senin 2000 ONT'nin ne farkı olacak falan değil işte. Bak sen 2000 taneyle stake yaparken herif orada 2 milyonla 20 milyonla stake yapıyor. Ondan sonra CZ nasıl market kontrol etti bilmem ne. Böyle kontrol ediyor işte. O yüzden post coinlerinizi uzun vadeli özellikle düşündüğünüz coinleri direkt çekin Binance'ten. Ya da herhangi bir merkez Binance değil, yani hepsi için geçerli bu. Yani bu sadece Binance özel değil bu arada. Aynı özellikler, aynı staking şeyleri, aynı yüzdelerle, yüzde oranlarıyla belki %1, %2 oynuyor. KuCoin'de de var, FTX'te de var abi. Onlar da diyor atın bana şeyi, bende tutun, ben size ekstra %1 vereceğim. Ne ekstrası lan, o coin zaten her Allah'ın günü %10 çıkartıyor. O yüzden merkezi borsalarda coin tutmayın. Özellikle post coinleri tut. Bitcoin'i tut. Bitcoin'de bir bok yok. Bitcoin'de post gelir yok. Bir şey yok yani, tut onu. USDT'de post mos yok. Ama veririm diyor. USD'yi bana verirsen. Çünkü öbürlerinden taktağını yapıyor zaten dünya kadar. %5 USDT verse ne olacak? Vermese ne olacak sana? İşte POW coin'ler var işte. LTC. LTC tutmana gerek yok hani şeyde o anlamda cüzdanda. Cüzdanda tuttun diye LTC sana ekstra LTC getirmiyor. LTC madenciliği yapılan bir coin. XMR keza öyle.
Yani ekran kartıyla yapılan şeyler işte Ethereum'da öyle, değil mi? O da POS'a geçiyor işte. Tutuşmaları o yüzden. Yani POW coin'ler aletle yapılan madencilik. Ekran kartı, işlemci, hard disk, hard disk bilmem nelerle yapılan madencilik. Bitcoin, POW coin. Ekran kartlarıyla yapılıyor. Hatta artık ekran kartıyla da yapılmıyor. Onun için özel alet var. O alet olmadan yapamıyorsun bunun madenciliğini. Ama POS coin'ler kıçı kırık bir tane bilgisayar aplikasyonu. Bilgisayarına indiriyorsun cüzdanını. Oraya atıyorsun coin'leri, bitti. Başka yapacak bir şeyin yok. Sadece o cüzdanında duruyor diye para geliyor. Elinde böyle bir fırsat varken sen o işlemi Binance'de yaparsan, yani o coin'i Binance'de tutarsan Binance kazanıyor abi o parayı senin yerine. Ondan sonra dumplıyor bütün marketi işte. Ha, Ledger muhabbeti için POS coin'ler Ledger'ı destekliyor mu onu bilmiyorum. Destekliyordur büyük ihtimal. Ledger POS coin'leri destekliyor mu? Onu bilmiyorum. Ama POS coin'lerde hani ikiye ayrılıyor. Mesela NAV'ın POS'u o ödülleri alabilmen için cüzdanı açık tutman gerekiyor bilgisayarda. Ya da elindeki coin'i başka bir cüzdan açmış vatandaşa kiralıyorsun. O şekil oluyor. İşte Waves'te öyle mesela. Notlara kiralıyorsun. ONT'de öyle. Nuls'te öyle. Bu Nuls, ONT, Waves gibi coin'lerde <laughs> elindeki coin'i cüzdanına çekiyorsun. Sonra başka birisine kiralıyorsun. Senin yerine o açık tutuyor cüzdanını. Sana pay veriyor ondan. Ve o payda da işte Binance gibi payın %90'ını alamıyor. %5'ini %10'unu belki alabiliyor. Yani %10 kazandırıyorsa coin sana gene %10 kazandırıyor ama o herif o işi yaptığı için ona bir de ekstra %1 kazandırıyor senin coin'ini. Referans gibi düşünün. Ama Nav gibi coin'lerde onlar direkt post coin'i. Nav direkt post coin'i. Orada kiralama miralama yok kardeş. Direkt sen kendi cüzdanını açıyorsun, atıyorsun. Evet, coin'ler orada durduğu sürece sana %10 kazandırır ama o kazandıracağı şeyi alman için o cüzdanı çalıştırman lazım. Ya bir yılda %10 kazandırıyor ortalama. Sen o %10'u bir yıl içinde açık tutarak da kazanabilirsin. Eğer tutmak istiyorsan. Ya da 11 ay kapalı tutarsın o cüzdanı. Son bir ay açarsın. Orada çıkartırsın. Ama ne yaparsan yap %10'dan yukarı çıkamazsın. O çakallığa kalkmayın yani. Öyle bir dünyada yok. Onu da bilin. Nuls de o offline wallet. Nuls'un da açmana gerek yok. Nuls'te de hani kiraya veriyorsun. Ama Nav'da da offline var.
Yani onlar da artık oluyor. İlla, illa açmana da gerek yok. Ama POS coinleri açın bakın, hani aldığın coin ne olduğuna bakın ve büyük ihtimalle aldığın coinlerin çoğu zaten POS coin. Yani hepsinin bir %5, %10'u var. Olması da gerekir zaten. Öncelikle aldığın coin'in Doge'de POS. <laughs> Aldığın coin'in ne olduğuna bak. Yüzde kaç veriyormuş ona bak. Sonra onu nerede satmak istediğine bak. Ona göre kararını ver ve Binance'ten ya da merkezi borsalardan çek o coin'lerini cüzdanına. Olay bundan ibaret.